Arkadaşlar merhaba. Bu pompa ile şerbetleme sistemini merak eden arkadaşlar vardı. Bugün bir arkadaşımız geldi. Arada videosunu çekelim dedik. Bir tane e, bahçe sulama ve e, hidroforlarda kullanılan pompamız var. Einhell marka bir pompa. Pompanın modelini tam göstereyim şöyle. Şu model bir pompa. Bu pompa bayağı güçlü bir pompa. Ee, yaklaşık kırk sekiz elli metreye dikey su bastığı yazıyor e, teknik bilgilerinde. Pompamız şurup fıçısından bağlı alttan. Burada bir vanamız var. Vanadan pompanın haznesine geliyor. Hazneden çıkan su ya da şerbet hortumla, bu hortumun ucunda tabanca var. Fakat pompa çok güçlü olduğu için e, genelde tabancayı kapattığımızda rekorlara falan çok baskı yapıyordu. Akıtma, sızdırma yapıyordu. İlk önce elektronik olarak kontrol etmeyi denedim. Olmadı. Sonra geri besleme sistemi kurdum. Tabanca açıkken şerbet bu güzergahı takip edip tabancaya gidiyor ama tabanca kapalıyken T'den dönüp buradan tekrar fıçıya geri besleme yapıyor. Yaptıktan sonra şöyle bir avantajını fark ettim. Ee, şerbeti aynı zamanda karıştırdığı için içerisinde kalan şeker taneciklerini de eritiyor. Öyle bir güzelliği var. Hatta e, dün yaptığım şerbette bir miktar şekeri biraz erittim. Sonra çalıştırdım pompayı. Geri kalanını kendi eritti. Şu üzerindeki küresel vanayla geri beslemeyi açıp kısarak tabancaya giden şerbetin debisini ayarlayabiliyoruz. Böyle basit bir düzenek. Pompanın şu anda yaklaşık piyasa değeri altı yüz lira civarı. İşte buradaki bağlantılar falan yüz elli iki yüz liraya çıktı. Fıçı mıçı işte sistem genel olarak ucundaki tabancası, hortumu yaklaşık bin lira civarı bir maliyeti oldu bize. Tabi değişir sisteme göre. Şimdi aşağı inip yaklaş sana. Pompanın debisi çok yüksek. O yüzden bunu kapalı tutup şey yapmam gerekiyor. Pompamızı çalıştırıp aşağıdan şey yapalım. Bırakma. Hortumumuz otuz metre hortum var sistemin sonunda. İlk başta bahçe sulama için kullanılan plastik tabancalardan kullanıyordum ama arkadaki güç fazla olunca o dayanamadı. Bu pompa internet sitelerinde bulunabilir. Yaklaşık iki yüz liranın üstünde bir fiyatı var, o civarlardadır. Alüminyum bir malzeme, çok sağlam bir malzeme. Kuvvetli bir pompa. Şöyle. Tamam, şöyle gel daha iyi alırsın. Şu anda pompa yukarıda çalışıyor. Sistem geri beslemeye akıyor. Açıyoruz.
Geri beslemede hiçbir kısıtlama olmadığı halde debi bu kadar yüksek. Geri beslemeyi kapatsam bunun ucundan su çok yüksek bir debiyle akıyor ve sıçrama yapıyor. Bu arılar bir arkadaşımıza verdiğimiz arılar. O yüzden katlarını hazır koyalım dedik. Bir daha eve gittiğinde uğraşmasın. Yoksa normalde bende bu şekilde boş bir kat olmaz.